Dur gitme can dostum, bırakma beni. Acılar, çileler sarmış bedeni. Sahilde dalgalar anlatır seni. Al beni Resul'e götür bu gece. Sahilde dalgalar anlatır seni. Al beni Resul'e götür bu gece. Bu gece, bu gece göreyim bu gece. Özledim Resulü göreyim bu gece. Yıldızlar altında, ellerim semada, gönlüm hep niyazda, göreyim bu gece. Bu gece efendim aklıma geldi, nur ala nur idi, ne de güzeldi. Bu derdin figanı aklımı çeldi. Al beni Resul'e götür bu gece. Bu derdin figanı aklımı çeldi. Al beni Resul'e götür bu gece. Bu gece, bu gece göreyim bu gece. Özledim Resulü göreyim bu gece. Yıldızlar altında, ellerim semada, gönlüm hep niyazda, göreyim bu gece. Bu gece, bu gece göreyim bu gece. Özledim Resulü göreyim bu gece. Yıldızlar altında, ellerim semada, gönlüm hep niyazda, göreyim bu gece. Dur gitme can dostum, bırakma beni. Acılar, çileler sarmış bedeni. Sahilde dalgalar anlatır seni. Al beni Resul'e götür bu gece. Sahilde dalgalar anlatır seni. Al beni Resul'e götür bu gece. Bu gece, bu gece göreyim bu gece. Özledim Resulü göreyim bu gece. Yıldızlar altında, ellerim semada, gönlüm hep niyazda, göreyim bu gece.
Bu gece efendim aklıma geldi, nur ala nur idi, ne de güzeldi. Bu derdin figanı aklımı çeldi. Al beni Resul'e götür bu gece. Bu derdin figanı aklımı çeldi. Al beni Resul'e götür bu gece. Bu gece, bu gece, göreyim bu gece. Özledim Resulü, göreyim bu gece. Yıldızlar altında, ellerim semada, gönlüm hep niyazda, göreyim bu gece. Bu gece, bu gece, göreyim bu gece. Özledim Resulü, göreyim bu gece. Yıldızlar altında, ellerim semada, gönlüm hep niyazda, göreyim bu gece.